Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber aldığım bu Kinder yarım metrelik Kinder Chocolate. Bunları bayram harçlığımdan aldım. Nasıl göstersem. Çok uzun, ekrana bile sığmıyor. Ve bunları, bu arada bayramınız kutlu olsun. Bayramınız nasıl geçiyor? Vallahi benim en güzeli. Çok konuşmadan hadi yiyelim ve tadalım. Ve bu arada 24 parça eşittir 300 grammış. Neyse. Arkadaşlar bir şey burada bir şey var. Ben bunu nasıl açacağım acaba? O benden bile büyük ya. Şöyle mi yapacağız? Ben bunu açtıktan sonra ben açayım en iyisi. Arkadaşlar bunu böyle yapıyorlarmış. Ben şöyle zannettim. Bakın böyle böyle tek teker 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 verdiğini zannettim. <laughs> Hayal kırıklığına uğradım. Arkadaşlar ben hepsine baktım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane buldum. Hepsinde 4 varmış. 6 çarpı 4 eşittir 24 eder. Yani burada 24 tane var. Hadi o zaman tadalım. Galiba normali gibi aynı tadı olacak ama ben yine de tadayım. Belki ekstra bir özel malzemecik eklemişlerdir. 10 üzerinden 10 verdim yine. İçin merak edenler varsa bir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bay bay. Bir sonraki videoda ne diyeyim, yorumlara yazın.